Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle birlikteyiz arkadaşlar. Evet. Ee, değil mi? Twitter'a ve Telegram'a saati yanlış yazmışız galiba. Onu hemen bir düzeltelim oradan. Nasılsınız? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi arkadaşlar? Evet. Hayat nasıl? Hemen Telegram'a da yazayım. Tamamdır. İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, analize başlayalım. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim arkadaşlar. Evet. Arif, kilit, kilit açma mevzusunu sabahki videoda konuştum. Oradan bakabilirsin. Sabahki videoda konuştum. Şimdi güncel bir analiz yapalım. Arkadaşlar B T C için otuz bir bin beş yüz bandı güncel destek alanı olduğunu ifade etmiştik. Şu an için otuz bir bin beş yüzün tam böyle kritik noktasındayız. Yani devamlı tamam aşamalarından bir tanesindeyiz. Ee, bir düşüş geldi ama bu düşüş dört saatlikte değil mi? Çok fazla R S I diplere çekmedi. Şöyle birkaç e, hareketli ortalamaya uyumsuzluğa bakalım. Bir şeyler var mı buralarda? Evet. Şöyle e, yani otuz bir bin beş yüz destek. Onun altında yani yeni bir destek alanı otuz bir bin bandı olduğunu ifade edebiliriz. Yani otuz bir bin yüz bandı yine bir minör destek alanı oluşturuyor. Bilginiz olsun. Şu an için otuz bir bin beş yüz direnç olarak çalışıyor. otuz bir bin beş yüzün üzerinde atıp kapatmalar yapmamız gerekiyor ki güzel yükselişleri tekrardan görelim. Evet, B N B Coin'de yakım gerçekleşti değil mi? Güzel oldu. Umarım fiyata güzel bir etkisi olur B N B Coin'deki yakımın. Şöyle dört saatlikte yani çok farklı bir durum yok. Sabahki videodan çok farklı bir durum yok. Yani şu artık bir beş altı gün piyasada çok fazla yeni bir şey paylaşamayabilirim. Bilginiz olsun. Yani canlı yayınlara bir süre ara verebiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Şöyle baktığımda yani dört saatlikte dört saatlikte bir yükselen düşen trendimiz vardı. Onu yukarı yönlü kırmıştık. Yukarı yönlü kırmıştık. Şimdi tekrar onun altına attık ve üstüne atma çabası yaşıyoruz şu an. Tam olarak aslında üzerine tekrardan bir atma çabası var.
E, saatlik grafikte aynı zamanda sabah da bahsetmiştik değil mi? Saatlik grafikte şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Buradan güzel imkanlar yakalamıştık. Sonra burası alta doğru kırıldı R S I'da. Yani son yaşadığımız düşüşle birlikte e, burada saatlik grafikte oluşan trend de alta doğru kırıldı arkadaşlar. Şimdi burası tekrar direnç olarak çalışıyor. Yani şöyle söyleyelim. Kısaca B T C'nin kendini rahatlatması için ilk aşamada otuz bir bin beş yüz elli üzerine atması lazım. Yani otuz bir bin beş yüz elli üzerinde kapatmalar yapması gerekiyor. Yoksa düşüş otuz bin yirmi dokuz bin bandına kadar derinleşebilir. otuz bir bin beş yüz elliden sonra otuz iki bin bandı güncel direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor. Zaten şu grafik gerçekten bizi çok güzel yönlendiriyor. Bu grafikte çok güzel imkanlar yakalıyoruz değil mi? Şöyle bir bakalım. Hmm. Evet. Yani şu an saatlikte yani Bollinger orta bandı da aynı zamanda bir direnç. otuz bir bin yedi yüz otuz bir bin sekiz yüz bandı. Ee, oranın altına kırıp e, yani şunu yakalasak aslında burada güzel bir short imkanı olurmuş. Yani orta bandın altında kapattığında alt band hedef oluyor. Nitekim alt banda kadar vurmuş. Yani şu an için B T C otuz bir bin beş yüz elli üzerinde kapatmalar yapması gerekir arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Hareketli ortalamalara bakalım. Ya bütün hareketli ortalamalar hem dört saatlikte hem bir saatlikte bayağı altta kalmış. Şöyle bakalım bir saniye. Evet, otuz bir bin sekiz yüz bandı M A yirmi, M A yirmi seviyeleri hemen hemen oralarda. Oralarda bir diğer direnç alanları. Dominans grafiğine bakalım altcoin'ler adına. Dominans'ta ne durum? Ya Dominans'ta yani sabah gerçekten videoyu izleyenler şa-, e, yani bunu yani, e, olayı çok güzel fark etmişlerdir. Yani sabah şurada dedik arkadaşlar. Şuradaki şeyde dominans grafiğinde yükselen trendi var. Şu an yükselen trendinden destek alıp kendisini yukarı atabilir. Yukarı atarsa kendisini altcoin'lerde düşüş gelir tarzında konuşmuştuk. Ee, yükselen trendinde tutundu. Şu an için kendisini buradan yukarı doğru atmış. Ortalama direnç alanı gene kırk altı altmış kırk altı altmış beş bandı. Bilginiz olsun. U S D T dominansa bakalım. U S D T dominansta son durum nedir? U S D T dominans dört seksen sekiz direncine çok fena bir şekilde takıldı. Bir türlü dört seksen sekiz bak görüyorsunuz. Hep buralardan red yiyor, red yiyor, red yiyor. dört nokta seksen sekiz direnci U S D T dominansta önemli bir direnç alanı. Aynı zamanda kısa vadede U S D T dominansta şuradan kendisine yeni bir yükselen trend oluşturmuşa benziyor. Bakalım bu trendler ne olacak? Sonu nereye patlayacak?
E, uyumsuzluk bariz var. Yani bence U S D T dominansının düşmesi çok yakın diye düşünüyorum. Çok bariz uyumsuzluklar var. E, U S D T dominansının düşmesi e, Bitcoin'in ve altcoin'lerin yükselebileceğine dair bir işaret olarak yorumlayabiliriz diye ekleyelim. Var mı sizin bir sorunuz arkadaşlar? Ee, bir süre yayınlarda olamayabiliriz. Bir süre canlı yayın açamayabiliriz. Ama elimizden geldiğince Telegram'dan, Twitter'dan bildirimde bulunmaya çalışırız. Sorusu olan varsa altcoin sormayın. Altcoin'ler şu an B T C'ye bağlı. B T C ne yaparsa aynısını yapıyorlar. C H R var bugün çok sert yükselenler arasında. C H R'ye baktığımda ya bu pump yemiş arkadaşlar. Hani balina oyunlar var burada. O yüzden bilginiz olsun yani. Hani girecek olan arkadaşımız varsa onu düşünsün. Öyle hareket yapsın. Var mı başka böyle bir farklı bir sorusu olanlar? Yayını bitirelim. Çok uzun bir yayın olmayacak zaten. Evet. Yayın bayağı size geriden geliyor anladığım kadarıyla. O bayağı evet geriden geliyor. B T C'de şu an benim herhangi bir uyumsuzluk gözüme çarpmadı. Şuradaki düşen kanal yapısı çok güzel çalışıyor B T C'de. Bakın bunu paylaştım mı Twitter'dan paylaştım diye hatırlıyorum. Bakalım şöyle B T C'ye. Evet paylaşmışız. Saatlikte düşen kama. Yani buna göre bile trade yapan bir arkadaşımız şu an kardadır yani. Kardadır. Bak buradayken paylaşmışız. Ne zaman? on üç Temmuz değil mi? on dokuz saat on altı o civarda. Sonra yukarı gidiyor, aşağı vuruyor vesaire. Çalışıyor. Mis gibi çalışıyor yani. Baktığın zaman çok nokta atışı çalışan bir kama veya işte kanal yapısı. Tam milimetrik olarak da oradan desteğini almışa benziyor. Evet, çok farklı bir soru yok galiba. Yayını bitirelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Ee, gene çok farklı bir durum olursa sizlere elimden geldiğince Telegram'dan, Twitter'dan duyuruda bulunmaya çalışırım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalmanızı temenni ediyorum. Dediğim gibi farklı bir durum olursa Telegram'dan duyururum. Ee, kendinize çok iyi bakın.